Değerli yol arkadaşlarım, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Mezitli'nin yeni belediye başkanı, değerli kardeşimiz Sayın Ahmet Serkan Tuncer, Mezitli'ye hayırlı olsun. İlçe bir taraftan fırsatlar sunarken, avantajlar sunarken, diğer taraftan da kontrolsüz bu nüfus artışını iyi yönetecek bir belediye yönetimine ihtiyaç duymaktadır. Aksi takdirde kentin gelişmesinden kaynaklı ortaya sunduğu fırsatlar kent adına dezavantaja dönüşebilir. Burada Sayın Belediye Başkanımızın bu sosyolojik gerçekle, bu ekonomik gerçekle kenti tabii ki başta Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle yönetme anlayışı içerisinde olacağından hiçbir endişem yok. Belediye başkanları için seçim kampanyası ilk seçildiği gün başlar. Yani benim kampanyam 31 Mart 2019 tarihinin akşamında başlamıştır. Seçimler açıklandığı tarihin olduğu andan itibaren bu kampanya başlamıştır. Belediye başkanının 5 yıl sonra halkın karşısına çıktığında söyleyebileceği, anlatabileceği ya da vatandaşın ona teşekkür edebileceği hizmetlerinin olması lazım. Şimdi Ahmet Serkan Tuncer Başkanımızın da kampanyası 31 Mart 2024 akşamı sonuçlar belli olduğundan itibaren başlamıştır. Benim kampanyam devam etmektedir. Ve umut ediyorum bu 5 yıl sonunda nasıl ilk 5 yılda başarılı hizmetlerin altına imza atıp Mersin'deki oy oranımızı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanları içerisinde en yüksek oyunu arttıran belediye başkanı ya da belediye olma hüviyetini kazandıysak 2029 seçimlerde de çıtayı daha da yükselteceğiz. Bu işin formülü çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bu işin formülü çalışıp aynı zamanda halkınıza hizmetleri ulaştırıp hizmetlerinize dokunmak. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi gibi 100 yıllık bir bağış yükünü taşıyan siyasi partiler için Kendisinden uzak duran, şu ya da bu sebeple ön yargıyla hareket edip oy vermeyen insanlara gitmek, hizmetinizi götürmek, sadece tekrar ediyorum, bu da yeterli değil, ona dokunmak ama bu partinin kurucu iradesinin ve önderinin Mustafa Kemal Atatürk olduğunu, bugün bu partide görev yapanların, bu hizmeti yapanların da aynı çizgide gittiğini anlatmak lazım. Bunu anlatmak lazım. Yolu yaparsınız. Sosyal politikalar uygularsınız. Ama o hizmeti yaptığınız yere gidip dokunmazsanız, o insanlara bizzat başkan olarak anlatmazsanız, kendinizi hissettirmezseniz, onlara onların anlayacağı dille gerçekleri anlatmaz iseniz yine yaptığınız hizmetlerin kıymeti harbiyesi olmuyor. Belediye başkanlığı insana dokunmak, belediye başkanlığı herkese gitmek. Belediye başkanlığı çok çabuk insanların derdini anlatabileceği makamlar olmalı. İlla ki birebir görüşmek durumunda değil. Böyle bir fiili durum yaratamazsınız, imkansızdır. Ama teksi gibi ben iddia ediyorum, Türkiye'de hiçbir belediyede bu kadar etkin kullanılmayan bir sistem kurup Gülnar'ın Dayıcığı'nda, Tarsus'un Kelahmet'inde, Anamur'un Akine'sindeki bir yurttaşın şikayetini, memnuniyetini o sistem vasıtasıyla bizzat başkan olarak görebilirsiniz. Daha güzellerini yapacağız. Mersin emin ellerdedir. Mersin'de 7 ilçe belediyemiz bu dönem Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yönetilecek. Benim hiçbir endişem yok. Her biri başarılı olacak. Biz başta söyledik. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, uyum içerisinde, huzur içerisinde, memnuniyetle. Hizmet memnuniyetle yapılırsa memnuniyet oranı artıyor. Enerjiniz halka geçiyor. Belediye başkanları temas edecek, gülecek. Örgütler katkı sunacak, yardımcı olacak. Bana insanlar elbette iyi yol yaptığım için teşekkür ediyor. Çok modern toplu taşıma araçlarını memlekete kazandırdın, teşekkür ediyor. Elbette açtığımız okuma salonları için, temiz caddeler için, park için teşekkür ediyor. Ama çarşıda, pazarda öncelikle benim yatalak anneme baktın deyip teşekkür ediyor. Emin olabilirsiniz ki 4 yıl sonra seçim var. Erken de olabilir, bilemem. Eğer mevcut sistemde, yani Cumhurbaşkanlığı sisteminde, Cumhurbaşkanı partimizin Uygun gördüğü aday olsun istiyorsak bu kapının, yani iktidar kapısının anahtarı işte bu hizmetlerden geçiyor. Bu hizmetler halka dokunmak, halkın yanında olmak. Biz bunu başaracağımıza inanıyorum. Bütün ilçe belediye başkanlarımıza şunu söylüyorum. Diyorum ki siz asıl projelerinizi, bütçenizi, enerjinizi, zamanınızı sosyal politikalar konusunda harcayın. Emin olun kazanan siz olacaksınız. Başkanlarımızın yanındayız büyükşehir olarak. 5 yıllık deneyimimizi, birikimimizi, Cumhuriyet Halk Partililiğimizden kaynaklanan mücadele anlayışımızı gelecek 5 yılda sürdüreceğiz. Bizden yana herkes rahat olsun. Bu başarımızda emeğe geçen Sayın Genel Başkanımızdan en sade üyemize kadar emeğine, eline sağlık. İnşallah gelecek günler bugünlerden çok daha güzel olacak.